İsmim Şehnaz, Kıbrıs'tan geliyorum, Lefkoşa'dan. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle geldim. Buradaki arkadaşlar, ilk başta Sena Hanım'la görüştük, sonra Büşra Hanım'la görüştük. Çok yardımcı oldular, bayağı bir yardımları dokundu. Çok çok memnunum. Bunu da söyleyebilirim. Bugün daha üçüncü günüm ama güzel ilerliyorum onların deyimiyle. Kendimi çok çok iyi hissediyorum. İnsandaki özgüven tamamıyla sıfır. Bir şey giydiğiniz zaman giyemiyorsun. Nefes almaya çalışıyorsunuz, alamıyorsunuz. 3 basamak çıkın, 4'ünden sonra nefes nefese, kilodan dolayı. Hareketler kısıtlı, her şey kısıtlı. Ailenize yetemiyorsunuz, kendinize yetemiyorsunuz, hiçbir şeye yetemiyorsunuz. Nasıl karar aldım? Bana desteği veren eltim oldu. Eşim çok büyük desteği oldu. Ailem, oğlum Ozan'ım, onun çok büyük etkisi oldu bende. Yani bu şekilde artık bir yenilik, yeni bir sen denildi bana. Gerçekten mükemmel bir yer diyebilirim. Yani çalışanları olsun, ilgileri, alakaları, hemşire arkadaşlar, yani altyapıdaki arkadaşlar bile hepsi çok iyiydi. Hepsine çok teşekkür ederim.